Devlet borçlanması günümüzde devletin gelir kaynakları içerisinde önemli bir yere sahiptir. Devletler borçlanarak hem kamuya finansman sağlar hem de ekonomiye yön verirler. Devlet borçlarının sürekli artması ise pek çok ülkede borçlanmanın sınırlandırılmasını gündeme getirmiştir. Borçlanmanın niteliğini ve etkilerini tam olarak anlayabilmek için borçların bazı ölçütlere göre sınıflandırılması gerekir. Bu konuyla bağlantılı olarak ele alınacak anahtar kavramlar devlet borcu, kamu gelirleri, iç borç, dış borç, kısa vadeli borç, uzun vadeli borç, gönüllü borç, zorunlu borç ve borçlanmanın sınırıdır. Programı izledikten sonra devlet borcu ne anlama gelir? Kamu gelirleri içerisinde borçlanmanın yeri nedir? Devlet borçları nasıl sınıflandırılır? Devlet borçlanmasına hangi durumlarda ve nasıl sınırlama getirilir sorularını cevaplayabileceksiniz.
Borç deyince taraflar arasında varılan bir anlaşmayla bir tarafın para gibi değerli bir şeyi belirli bir süre için diğer tarafa ödünç vermesini anlamak gerekir. Devlet borcu ise devlet veya kamu tüzel kişileri tarafından borçlu sıfatıyla taraf olunan ya da üstlenilen her türlü mali yükümlülüğü ifade eder. Özel borçlanmada olduğu gibi devlet borçlanmasında da alacaklı ve borçlu olarak iki taraf bulunur. Borcun vadesi, faizi gibi diğer tüm şartlar devlet borçlanması sözleşmesinden de geçerlidir. Devlet borcu, devletin bir takvime göre önceden belirlenen hakların sahiplerine faiz ve veya anapara ödemeleri yapmasına ilişkin yasal bir yükümlülüktür. Borçlanma, kamu gelirlerinin yetersiz kaldığı durumlarda kamu harcamalarını finanse etmek için başvurulan bir araçtır. 2011 yılında IMF önderliğinde 9 farklı uluslararası organizasyonun işbirliğiyle kamu sektörü borç istatistikleri kullanıcı ve derleyicileri için kılavuz yayımlanmıştır. Bu kılavuza göre kamu sektörü genel olarak genel yönetim, finansal olmayan kamu kuruluşları ve finansal kamu kuruluşlarından oluşur. Dolayısıyla bu kurumların toplam borçları kamu sektörünün toplam borcudur. Kılavuzda borçlanma araçları da özel çekim hakkı, para ve mevduat, borçlanma senetleri, krediler, sigorta emeklilik planları ve garantili planlar ile diğer borçlar şeklinde listelenmiştir.
Kamu gelirleri, devletin ve diğer kamu kuruluşlarının kanuna dayanarak çeşitli kaynaklardan elde ettiği gelirlerdir. Burada amaç kamu hizmetlerini karşılamaktır. Devletlerin sahip oldukları gelir kaynakları gördüğünüz gibi çok çeşitlidir. Ancak günümüzde kamu harcamalarının finansmanı açısından en önemli gelir kaynağı vergilerdir. Tabii zamanla yaşanan ekonomik gelişmelerin etkisiyle borçlanmanın da devlet gelirleri içindeki önemi artmıştır. Her ikisi de kamu geliri olan vergi ve borçlanma, kamunun finansman ihtiyacını karşılamak için kullanılır. Bu anlamda benzeşen yönleri yanında ayrılan yönleri de bulunur. Vergi, devlet için sürekli ve kesin bir finansman kaynağıdır. Zorunlu olarak toplanır. Tüm kamu hizmetleri için kullanılır. Yükü şimdiki nesiller üzerindedir ve genellikle yurt içi kaynaklardan elde edilir. Borçlanma ise geçici bir finansman kaynağıdır. Gönüllü katılımlardan oluşur. Kullanım yeri genellikle bellidir. Yükü gelecek nesillere kayabilir. Yurt içi ve yurt dışı kaynaklardan elde edilebilir. Devlet borçlanması ile özel borçlanma arasında da benzerlik ve farklılıklar bulunur. İhtiyaçların giderilmesi amacıyla yapılması, borç olarak alınan değerin belli bir zaman sonra geri ödenmesi ve borç alanla veren arasındaki güven ilişkisi aralarındaki ortak noktalardır. Buna karşılık devlet borcunda borçlanmanın nedeni topluma hizmettir. Miktarı büyüktür. Vadesi genellikle özel borçlanmaya göre daha uzundur. Zorunlu olarak alınabilir. Bazı durumlarda devlet borcunu geri ödemeyebilir. Özel borçta borçlanma nedeni ise özel amaçlardır. Miktarı sınırlıdır. Vadesi devlet borçlanmasına göre daha kısadır. Gönüllüdür. Borç başlangıcında belirlenen şartlarda geri ödenmek zorundadır. Devlet borçlarının sınıflandırılması ülkelerin koşullarına göre değişiklik gösterebilir. Ancak genel olarak devlet borçları vadelerine, zorunluluk durumuna ve elde edildikleri kaynaklara göre sınıflandırılır. Borçlar vadelerine göre uzun ve kısa vadeli, zorunluluk durumuna göre gönüllü, zorunlu, elde edildikleri kaynaklara göre de iç ve dış borç şeklinde ayrılır. Kısa vadeli borçlar süreleri bir yıla kadar olan devlet borçlarıdır. Bu borçlar genellikle para piyasalarından sağlanır. Faiz oranları da uzun vadeli borçlara oranla daha düşüktür. Uzun vadeli borçlar ise genel olarak kabul edilen ölçüte göre süresi bir yılı aşan borçlardır. Uzun vadeli borçlar süresi belirli ve süresiz borçlar şeklinde ikiye ayrılır. Süresi belirli borçlarda ana para ve faizin ödenme zamanı başlangıçta bellidir ve ödeme belirli bir itfa planı çerçevesinde yapılır.
Süresiz borçlar ise belli bir vadenin olmadığı ve devletin herhangi bir ödeme taahhütünde bulunmadığı borçlardır. Zorunluluk durumuna göre devlet borçlarının gönüllü ve zorunlu borçlar olarak ikiye ayrıldığını söylemiştik. Devlet borçlanmasında borçlanılan tarafın iradesi serbest bırakılırsa gönüllü borçlanmadan söz ediliyor demektir. Gönüllü borçlanmada devlet yapacağı borçlanmanın şartlarını ve miktarını ilan eder. Birey ve kurumlar alternatif yatırım araçlarının getirilerini de dikkate alarak devlete borç verip vermemeye gönüllü olarak karar verirler. Zorunlu borçlanmada ise kişiler ve mali kurumlar kendi rızalarının dışında kısmen ya da tamamen zorlanarak devlete borçlu durumda bırakılır. Borcun tüm şartları devlet tarafından belirlendiği için bu kaynaktan elde edilen gelir vergi gelirlerine benzer. Aslında borçlanmada genel kural borçlanmanın gönüllü olmasıdır. Ancak devlet bazı durumlarda bazı kesimlerden zorunlu borç alabilir. Zorunlu borçlanmaların varlığı ise devlete duyulan güveni sarsar ve sonraki borçlanmalarda devletin sıkıntı yaşamasına neden olabilir. Bu nedenle zorunlu borçlanmalar dikkatle kullanılması gereken borçlanma türleridir. Borçlar sağlandıkları kaynaklar açısından da iç borçlar ve dış borçlar olarak ikili bir ayrıma tabi tutulurlar demiştik. İç borç, devletin yurt içi alacaklılara borçlanması iken dış borç, ülke dışındaki yabancı hükümet ya da finans kuruluşlarından borçlanmayı ifade eder. Devletler borçlanabilme yetkisine sahiptir. Ancak bu yetki sınırsız değildir. Yetki sınırları aşılarak gerçekleştirilen devlet borçlanmaları ekonomik zararlara yol açabilir. Buradaki en büyük sorun borçların sürdürülemez hale gelmesidir. Belirli bir düzeyi aşan borç, milli ekonomi açısından ekonomik dengeyi bozucu etkilere sahip düzeye gelmiş olabilir. Bu durumda borçlanmaya sınırlandırma getirmek kaçınılmazdır. Bu sınırlandırma yasal olarak yapılabilir. Ayrıca devlet borçlanmasının sınırını belirleyen ekonomik faktörler de vardır. Devlet borçlanmasında yasal sınırlandırma mali kurallar aracılığıyla olur. Hükümete borçlanma yetkisi veren yasalarda ve anayasada borçlanmaya dair maddeler bulunabilir. Bu maddeler arasında devlet borçlarının ulaşabileceği üst seviye, alınan borçların hangi amaçlarla kullanılması gerektiği, borçlanmaya ilişkin bazı sınırlandırmalar ve mali yıl sonunda toplam gelirlerle giderlerin denk olması sayılabilir. Borçlanmanın en önemli nedeni olarak belirtilen bütçe açıkları ile ilgili olarak da mali kurallar belirlenir. Bütçe dengesine ve bütçe açığına ilişkin olarak uygulanabilecek mali kurallara örnek olarak toplam harcama ve toplam gelirlerin denkliğinin sağlanması, açık düzeyinin gayri safi yurt içi hasılanın belli bir oranıyla sınırlandırılması ve faiz dışı denge için belirli bir hedef konulması verilebilir.
Borçlanma ve borç politikası ile ilgili uygulanabilecek mali kurallar ise özellikle borcun miktarı ve kaynağı ile ilgili sınırlandırmalar içerir. Devlet borçlanmasında sınırlı belirleyen bir diğer faktör de ekonominin içinde bulunduğu koşullardır demiştik. Buna göre borçlanmanın sınırını belirleyen ekonomik faktörler içerisinde milli gelir düzeyi, vergilendirme kapasitesi, finansal piyasaların derinliği, kamu harcamaları düzeyi, enflasyon ve işsizlik oranları ile reel faiz düzeyi sayılabilir.
Devlet borcu, devlet veya kamu tüzel kişileri tarafından borçlu sıfatıyla taraf olunan ya da üstlenilen her türlü mali yükümlülüktür. Kamu sektörü genel olarak genel yönetim, finansal olmayan kamu kuruluşları ve finansal kamu kuruluşlarından oluşur. Bu kurumların toplam borçları kamu sektörünün toplam borcudur. Günümüzde kamu harcamalarının finansmanı açısından en önemli gelir kaynağı vergilerdir. Ekonomik gelişmelerin etkisiyle borçlanmanın da devlet gelirleri içindeki önemi artmıştır. Vergi ve borçlanmanın benzeşen yönleri yanında ayrılan yönleri de bulunur. Devlet borçlanmasıyla özel borçlanma arasında da benzerlik ve farklılıklar vardır. Borçlar vadelerine göre uzun ve kısa vadeli, zorunluluk durumuna göre gönüllü zorunlu, elde edildikleri kaynaklara göre de iç ve dış borç şeklinde ayrılır. Devlet borçlanmasında yasal sınırlandırma, mali kurallar aracılığıyla olur. Borçlanmanın sınırını bazı ekonomik faktörler de belirler. Bu programda devlet borcu kavramı üzerinde duruldu. Kamu gelirleri içerisinde borçlanmanın yerinden ve devlet borçlarının sınıflandırılmasından söz edildi. Borçlanmanın sınırına değinildi. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Devlet Borçları ders kitabının 1. ünitesinde bulabilirsiniz.